Hocam siz İlahiyat Fakültesinde okudunuz. Daha sonra ihtisasınızı da bu alanda yaptınız ve ilahiyat alanında profesör oldunuz. Dünyaya farz-ı muhal yeniden gelecek olsanız yine İlahiyat Fakültesinde mi okurdunuz?
Efendim, şek ve şüphe yok ki ben yine ilahiyatçı olurdum. Neden diyeceksiniz? Çünkü bu yol peygamberlerin aleyhisselam yolu, büyük alimlerin ve velilerin yolu. Nedir o yol? Emri maruf ve nehy münker yapma yolu. Allahu Teala'nın dinini, Allahu Teala'nın kullarına öğretmek, anlatmak işlerin en güzeli, en büyüğü, en kıymetlisi. Hatta İmam-ı Rabbani, Müceddidi Elfisani, Ahmet Faruk Serhendi Hazretleri nasihatlerin özü ve vaazların birincisi Allah adamlarıyla beraber olmaktır buyuruyor. Bunun Kur'an-ı Kerim'de ve hadis-i şeriflerde yeri de var. Estağfirullah. Ya eyyühellezine âmenü tekullâhe ve kûnû mâ sâdikîn. Ey iman edenler, Allah'tan ittika edin, korkun, takva üzere yaşayın ve sadıklarla beraber olun. İşte behemahal o sadık zatlarla beraber olmak lazım kurtuluşa erebilmek için. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de el meru ala dini halili felyanzur ahadukum men yuhalil. Kişi arkadaşın dini üzeredir. O halde herhangi biriniz kiminle arkadaşlık ettiğine baksın. Bu bakımdan biz başta Peygamber Efendimiz, diğer Peygamberane İzam Hazretleri olmak üzere Hulefai Raşidin Hazretleri, Sahabe-i Güzin Hazretleri, dört büyük mezhep imamı, diğer büyük alim ve velileri çok seviyoruz. Onların yolunda olmaya çalışıyoruz. Bunu da bu mesleğimize borçluyuz. Gerçi tarih ve edebiyat dallarını da ben çok seviyorum ama her halükarda ilahiyatı tercih ederdim efendim.